Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüz mantar dolması diye geçiyor. Mantarımız var. İşte göz kararı ne kadar alırsanız. Tuzlu suda haşlayacağım için şöyle mantarları asla suyla temas etmeyin. Kendi kabuğundan soyuluyor şu şekilde gördüğünüz üzere. Bakın bu şekilde soyulabiliyor. Ben zaten şeyini soydum. Tabii ki saplarını atmayacağım. Onları da tavukla pişireceğim. Onları da ayrı bir değerlendireceğim. Şu an tuzlu suda kaynayıp birazcık onları pişireceğim. Pişirdiğini nereden anlayacağız? Şimdi şöyle bakacağız. Hafif bir yumuşadıysa onları alacağız. Yağlı kağıdımız olacak. Yağlı kağıdımızı üzerine dizip ortalarına kaşar peyniri koyacağız. Bir aşamada ilk önce kaşar peynirini koymadan önce de birazcık mantarlarımızı fırında pişireceğiz. Yani pişireceğiz dedim. Altı şuraları kızarmış olacak. Hafif şurası kızarmış olacak. Ondan sonra kaşarlarımızı koyacağız. Zaten aşama aşama ben size göstereceğim. Daha yeni koyduğum için bunlar daha pişmemiştir. Biraz daha pişmesi var. Arkadaşlar yağlı kağıdı şöyle yağlıyorum. Çünkü kaşar da koyduğum için yapışmasın diye şöyle bir kevkirle şöyle iyice süzdürüyoruz. Süzdürdüğümüzü buraya. Tuzlu suda pişirdim. Ön aşama olarak, çünkü biliyorsunuzdur mantar biraz zor pişen bir şey olduğu için ön aşama olarak az bir şey pişiriyorsun. Piştiğini bakarsınız, çatalınız bak şöyle geçiyor, gördünüz mü? Geçtiyse pişmiş demektir. Zaten pişmemişle pişmişin arasında bayağı bir fark oluyor. Ben bunu sıklıkla yaparım. Siz biraz daha mantarı daha büyük bulabilirseniz, daha büyük olarak alırsanız daha iyi olur. Çünkü bunlar piştikçe küçülüyorlar doğal olarak. Ben bulamadım daha büyüğünü. Pazarı bayağı gezdik ama bulamadık. Siz daha büyük bulabilirseniz daha büyük alın. O zaman buna ne demek istedim o zaman anlarsınız. Çünkü piştikçe küçülüyorlar. Piştikçe küçülüyorlar. Büyük alırsanız tam orta boy olmuş oluyor. Da rahatlıkla Arkadaşlar tepsimizi bu şekilde dizdim. Şimdi ben bunu kendi fırınınıza göre ayarlayın. Alt derecesini, yani fırının altına. Çünkü bunlar şu alt kısımları böyle kızarmış olacak şurayı. Şu alt kısım kızarmış olacak. O yüzden sadece alt fırın ayarını ben açtım. Siz sadece alt fırın tarzını açıyorsunuz. Derecenizi siz kendinize göre ayarlayın. Ben 200-250 derecesinin arasında ayarladım. 40'a getirdim dereceyi. Bu şekilde bak. Evet arkadaşlar, pişmiş hali bu. Gördüğünüz gibi küçüldü az da olsa. Bak şu şekilde kızardılar. Bu şekilde kızardı. Altı hafif kızarması lazım zaten. Ve soğudu. Soğuduktan sonra ortalarına şöyle kaşar koyuyoruz. Kaşar eridikten sonra sıcak servis yapıyoruz. Herkese tavsiye ederim. Mutlaka deneyin derim. Çok değişik bir şey oluyor. Değişik bir tat oluyor. Yani değişik seven, hani tat, değişik tat seven için çok güzel, güzel bir yemek. Evet arkadaşlar, son hali budur. Pişti. Kaşarımız eridi. Hafiften de kızarttım gördüğünüz üzere. Videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.